Herkese merhaba. Bugün yine Babadağ'dayız. Ama bu sefer direkt videoyu Babadağ'dan başlattım. Çünkü Babadağ'dan da ileri gideceğiz bugün. Bugün Babadağ'dan Aydın sınırına doğru devam edeceğim. Aydın sınırından geri döneceğiz. Bugün tırmanışımız bayağı bir fazla olacak. iki bine yakın bir tırmanış. yüz kilometre civarı da mesafe kat edeceğiz. Şu an yirmi yedinci kilometredeyim. bir saat on dokuz dakika oldu. Bakalım. Hava çok sıcak. kırk derece. Rüzgar tabii ki de var. Ama alışıyoruz. Bu hafta dördüncü Babadağ'dan geçişim şu an. Yani bu hafta zaten direkt bir beş bin kilometre, beş bin metre tırmandım. Bununla birlikte bir altı bin civarı bir şey olacak. Gayet uzun tırmanışlı bir hafta geçirdim. Kilometre olarak da bir iki yüz elli üç yüzü göreceğiz. Bakalım. Şimdi rotaya devam edeceğim. Çok mola vermeyeceğim. Sıcak. Durmak çok fayda vermiyor şu an. Şimdi Babadağ'dan çıktık. Tırmanışlar hemen başladı. Gayet sert. Ve otuzuncu kilometredeyiz. Güneş tam karşıda. Huh. Yola devam. otuz dördüncü kilometredeyiz. Daha gerçek tırmanışlar başlamadı. Şu anda ısındırmadayız. Uh. Şu anlık yüzde dörtteyim. İleride eğimi tam anlamıyla gösterecek bize. Rüzgar olmasa iyiydi bugün. Ama bayağıdır, yani bir aydır zaten sürekli bir rüzgarlı hava. Fırtınalı. O da işte tırmanışa engel. Şimdilik böyle güzel. Ama tabii tırmanışa geçtiğimizde bu bizi yorar.
Aa, eski kondisyonuma sahip olmamak insana çok koyuyor. Yani çok hızlı gidebileceğin yerlere şu an yirmi dakika, on beş dakika farkla gitmek, yolun uzaması, yol uzamıyor aslında. Zaman çok uzuyor artık. Ah. Neyse, yola devam. Şimdi tırmanış başladı. yüzde sekiz, yüzde dokuz. otuz yedinci kilometredeyiz. Oh. İşte şimdi zorlanmaya başladık. Heh. Çünkü bitmiyor bu tırmanış. Uzun süre devam edecek. Şimdilik tek tük araba geçiyor arada. Onun dışında tamamen yalnızız. Oh. Şimdi devam. Uzun süredir yedi, sekiz, daha onun üstüne çıkamadık. Eğim de dokuzun altına düşmedi. Oh. Gerçekten aynı hatırladığım gibi sert ama ben eskisi gibi değilim. Ağaçlar azalmış ama hep kesilmiş. Ah. otuz dokuzuncu kilometredeyiz. kırk beşte bir tane çeşme vardı, yayla gibi. Orada güzel bir mola vermem lazım. Şimdilik tempo iyi yine. Durdurmuyor bizi. Bir şekilde akıyoruz. Oh, devam. Rotaya devam. Az önce bir çeşme buldum, hemen yumuldum. Duşumu da aldım. Suyu da fullledim. Şimdi hava biraz serinledi. otuz dörtlere düştü. Aşağısı kırk iki idi. Burası da çok serin değildi. Esiyor şu an. Serin serin. Şimdi bir dört kilometre, üç kilometre bir şey kaldı. Sonra dönüş olacak gibi.
Şimdi yaylasına geldik. En yüksek kısmındayız. Bundan sonra aşağı doğru bir iniş var. İnişten de geri döneriz. Kilometremiz uzamış olur. Zaten buradan indiğiniz zaman Aydın sınırına gidiyor direkt. Bizim de şu an Aydın'da işimiz yok. Çünkü öyle bir rota yapmaya kalkarsak şimdi yüz elli kilometreden aşağı kurtarmayacak. Şimdi bir inişimiz var. Dönüşte bizi buraya çıkarız. Şimdi sınıra geldik. Aydın kısmındayız hatta. Buralar biraz değişmiş gelmeyeli. Türbinleri arttırmışlar. Karşı tarafa da vermişler artık. Eskiden o tarafta yoktu. Şimdi oraya da vermişler. Yolu genişletmişler. Tabi artık yol kalmamış. Bildiğiniz çakıl olmuş. İleride burayı da yaparlar. Şimdi burada bir mola vereceğim. Şöyle bin rakımlarda bir dinlenelim. Sonra geri dönüş. Yine tırmanışlar. Hatta nasıl döneceğim bilmiyorum şu an. Şu yoluna geçtik. Bundan bir on kilometre falan rahat bir inişimiz var. Ondan sonra Babadağ'a geliriz. Bayağı bir bittik. Tempo düştü iyice. Şimdi inişe başlayacağız. Şu an hala inişteyiz. İnişin çok sert olmadığı kısımlardayım. üç saat geçti. elli beş kilometre oldu. Hala yola devam. Şu an videonun başladığı yere geri döndük. Babadağ'a geri geldik yani. Tırmanışlarda, inişlerde burası için bitti. Şu an üç saat on altı dakikalık bir sürüş oldu. altmış bir kilometre olmuş. Tırmanış bin beş yüz.
Oh, zor bir turdu. Bundan sonra daha bir yirmi yedi kilometrem var. Tabi artık oralarda çekim yapmayacağım. Şimdi buraya kadar nasıl geçti tur? Yorucu geçti. Neden? Daha kondisyonumu hala toplamadım. Hamlık var. Kilo var. Ama şöyle düşünelim, dört güne göre hani her geçen gün daha hızlıyım. Daha dayanıklılığım artıyor. Yani sürdükçe, antrenman yaptıkça her şeyin dönüşü var. Hani antrenman yapmadan hiçbir şey olmuyor. Şimdi buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek üzere.